Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve yanımda Raven var. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk be kanka.
Na Bak var ya, lafı ağzımdan aldı, tam ben söyleyecektim, sen işini biliyorsun ya.
Nerelerdesin ya?
Ar <laughs> Kankacım militere doğru iş yapıyorum artık, bir dönüşün şerefine iki fişek yaparız ya.
Biliyorum. <laughs>
Bak uzaktan da geçtik.
Hadi bakalım.
O fişekler buraya gelecek.
Ya iki yeter mi ya?
Bu arada arkadaşlar yeter mi? Bu adam niye bizden önce indi?
Yetmez.
İnşallah çatıda hemen silah bulmaz.
Ya bu ne, nasıl bir şey bu ya? Ver gazı kanka.
Atla abicim.
Bulursa var ya direkt arkamıza gelecek, haberin olsun.
Gelsin, burada silah var iki tane. Gel M dört ısmarlayayım.
Oo. Hemen geliyorum.
Attım buraya.
Ya bana M dört deme ya. Üf, benim M dört bozuk arkadaşlar.
Aynen, o yüzden otuz mermi verdim sana kanka.
Sormayın. <laughs> Eyvallah.
Bu arada o niye bozuk onu da birazdan gösterebilirsek yapacağız arkadaşlar.
Aynen.
Burada iki kask var. Oo, her şey çift çift atıyor ya bu sefer militariye, güzel. Adam üç kask aldı.
Aha üç var gel.
Helal, yapıştır. Kankacım bu çatıda hala. Aşağı atladı. Gel bunu atlıyorum.
Aynen. Arkandayım. Atla.
İçeri mi girdi lan?
Zıplarım valla. Aynen.
Oğlum her yerden ses geliyor. Yanda da var.
Kaç kişi var lan?
Buraya da mı girmiş? Yo. Kankacım ben ses alamadım.
Yok buraya girme.
Gel şuraya basalım ya.
Tamam arkandayım kanka. Sağda biri var.
Gel bakayım.
Bot o ya, boş ver.
Önümde. Bota bot değilmiş kanka.
Allah bot değilmiş.
Yukarıdaki de şatkanlıyor. Oğlum siz hayırdır lan? Ha? Yapıştır kankim. Bu birine şatkan atıyordu.
Üst katta.
Adamın hayatını kurtardık ya.
Burada.
Geldim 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 geldim. Helalsin. O değil de biz bir teklenin peşine düştük. Piyangodan iki çıktı. Bak öbür adamı duyuyorsun değil mi kanka?
Aynen duyuyorum. O arkamdan geldi işte.
Kanka komp attım otomatik.
Eyvallah.
Hala biri geliyor. Aşağıda mı yukarıda mı? Nerede bu, çatıda mı anlamıyorum ya. Doldu!
Çatıda galiba.
Kankacım ne yapalım? Gel şuradan çıkalım.
Hadi.
Hadi bakayım. Oo, bu arayı iyi takip ediyorsun beni, güzel.
Allah fişek buldum.
Hadi bakayım şu bir. Helal. Safe'teyiz de kanka, şunu bir bitirelim. Kesin yattı burada var ya.
Seni gidi yat. Aa, aa solda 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 solda.
Uzaktan biri atıyor. Yan, yandan da ses geldi.
İki kişi kanka.
Aynen onları gördüm. Sağda bir adam var ama.
Yemin et.
Evet evet. Biri yaklaşıyor.
Altımızda duyuyorum.
Oğlum var ya, paranoya ettiniz beni, yemin ediyorum ya. Helal, uzaktakini baydın galiba.
İpe dizerim ipe. O ikisi de öldü kanka.
Sen ne yapıyorsun, ipe diziyorsun ya?
Kanka demirler demirler demirler.
Böyle bir şey var mı ya? Geliyorum.
İmdat.
Demir nerede lan? Anteni mi diyorsun?
İçeri giriyorum. Aynen aynen. <laughs> Dur cam basacağım. Beni dövdüler abi.
Aman. Sana bir şey olmasın. Fişek var kanka sende, tamam. Oğlum bak bir git ya. Bak belanı benden bulma kardeşim ya. Hayır yani şimdi var ya, yemin ederim şu enerjiyi içip alayını bitireceğiz. At fişeği gelsin ya.
Yapıştırıyorum o zaman ha.
Yapıştır. Bu nerede bu ya?
Tamam.
Scope'u da bulmuş. Helal. Dur şu Ahmet'in attığı holoyu alalım.
Yapıştır kankam.
Hoppa. Hadi bakalım şu dönüşümüzün şerefine olsun.
Helal. Helal kardeşim. Vallahi şu an beni utandırıyorsun, ben fişek bulamadım.
Kankam buluruz be. Sen kendin fişek gibisin zaten.
Adamsın. Veriyorsun gazı var ya, sen de işini biliyorsun ya.
<laughs>
Bu antendeki aslan parçasına ne oldu?
Kanka sol tarafına doğruydu ama yatıp kendini göstermedi veya aşağı atladı bilmiyorum. Aha.
Bak bak kar bulmuş ha.
Uf. Nereden attı? Aa gördüm demirlerde, sol demirlerde.
Tamam.
Ortasında.
Bak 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 adam pusucu çıktı ya. Oğlum fişek atmışız, gel bas.
Seni seni.
Ne uğraşıyorsun ya? Şu senin vurduğun lootlara bakacağım.
Aha solda solda.
Gördüm. İçeri attı kendini. Dur şu fişek bir insin.
Ulan sen var ya. Tamam ben şu baydıklarımıza bakayım, mermi yok.
Aynen ben de geliyorum. Aynen kankacığım. beş elli altı ısmarlayabilirim.
Vallahi sıfıra sıfır.
Yani benim M dört çok yakmıyor. O zaman al kankacığım şöyle.
Hah buldum buldum.
Ha buldun mu?
Aa aşağı bir atladı önümüze.
Nerede?
İşaretimde işaretimde. Hemen önümüze bak.
Gördüm. Bayağı vurdum, canı bir. Arkadaş da sağdan bir yerden eseler atıyor kanka.
Bu e, ulan göremiyorum ki, ses geliyor da aynen. Önümüzde adam.
Abi bunu rushlıyorum. Önce bir yukarıyı vurayım. Helal. Aşağı mı atlamış o?
Burada kanka aynen baydım bunu.
Tamam. Arkadaşı eserler atıyordu.
Arkadaşı geliyor.
Yapıştır.
Of.
Ben oynamıyorum ya. Bir kill var ortada, bir şey yok ya. Ahmetciğim.
Özledim kankam, özledim.
Vallahi özlemişsin arkadaşlar. Herkes helal Ahmet yazsın. Aha.
Oğlum.
Senin adamları Biden yerden bakıyor bana.
Gördüm kanka onu. Çok güzel gösteriyor beyefendi.
Bak ona şimdi bir Hacı Bekir atacağım. Attırmaz.
Hadi güle güle.
Attırmaz ya. Tamam ben fişeği çözeyim. Kaç gün oldu ayıptır söylemesi?
<laughs> Yedi.
Helal kankacığım.
Kankam doldum ama ya, özledim yani.
Vallahi helal olsun kankacığım. Military tek başına temizledi arkadaşlar. Tebrik ediyorum ya. Kardeşim.
Olur mu canım? <laughs>
Allah helal olsun. Biz ne yapıyoruz? Şöyle bir dolaşalım. Tamam. O biçim. Ee, kanka bir de hiçbir şey çıkmadı.
Ne çıktı?
A U K M K çıktı. <laughs> Şansımıza. O zaman şöyle loot'u bir tamamlayalım arkadaşlar. Kankacığım ellerine sağlık. Güzel temizlik. Vallahi hoşuma gitti.
Senin de ellerine sağlık.
Bak her zaman bu hizmeti beklerim. Hiç beni yorma ya. Ben arkadaşlarla muhabbet edeyim ya. Evet arkadaşlar, hazır Ahmet'in eli bu kadar sıcakken var ya, mevzudan mevzuya yapıştır gelsin. Yapıştır oğlum. Bak ulan var ya, çalamadım ya.
Alırım.
Arabadan oldum senin için Ahmet.
Sabaha kadar.
Arabadan oldum senin için ya.
<laughs> Yani var ya, o pili alabilmek için arabayı patlatıyordum ya.
Kankacığım tebrik ederim ya.
Dur bakayım bir de ben deneyim.
Tebrik ederim. Bence evet, dene bakayım. Onu da çıkartıyorsan helal olsun diyeceğim yani. Böyle bir şey var mı ya?
Sabaha kadar uğraşsam gene çıkmaz kanka bu.
Kankacığım bak bu işler bizim işimiz. Çekil kenara.
Bak hafif oynattım. Hafif oynattım gerisi.
Ya bırak hafif oynatmışmış miş da.
<laughs>
Evet.
Şuraya fişek bırakayım da görenler sevinsin yazık.
Bu arada biz alanda mıyız? Alandayız. Değil mi?
Alandayız. Adam geliyor.
İyi. Yapıştır.
Öldü.
Evet, ilginç.
<laughs> Arkadaşlar bu maçta <laughs> Apollo'ya kill yok.
<laughs>
Yok yani.
Evet, kill yok. Bilseydim. Aa, iki kişi geliyor. Yeter daha yani, bizim de bir sabrımız var. Onu alsaydın oyunu silerdim Ahmet.
Kanka helal olsun yalnız var ya.
Onu alsaydın oyunu silerdim. Arkadakine çok pis patladım.
Helal.
Bunu sen neredeydin acaba? Ha, burada.
<laughs> Gel sekiz x'in burada gel.
Oo, helal. Sonunda bir şey bulabildik ya.
Attım.
Helalsin kanka. Sen de yalnız H S falan atıyorsun, direkt armor üç böyle bir tık çizik kalıyor yani.
Ya yapacak bir şey yok kanka. Elimin ayarı yok. İlla mükemmel vuracağım.
Vallahi süpersin.
<laughs>
Bunda ne varmış? Oo, senin silahın burada kanka. Kamuflajı da çek. Groza Kar doksan sekiz.
Yala.
Yapıştır. Aha. Kankacım sağda adam var. Lafa tutarım. Artık lafa tutarım. Hah, bitir kankacım. Helal.
Ya ben de diyorum ki aha dedi de ne oldu?
<laughs> Helal.
Niye öyle dedi?
<laughs> Arkadaşlar başka türlü kill alamıyoruz yani.
Bak ya. <laughs>
Yok bu Ahmet ne olmuş ya? Çok değişmiş. Helal.
Kanka.
Helal olsun. Aha drop attı kanka. Eski drop'u da görüyorum.
Aha.
Yenisini de görüyorum. Önce eskisine, sonra yenisine, sonra yenisine, sonra eskisine.
Aynen.
Hadi bakayım.
Helal be.
Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Allah adam var.
Evet evet evet. Sprey sprey sprey. Yapıştır yapıştır. Oh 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 oh. Nasıl mavi mavi patlıyor. Yapıştır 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 yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Evet, bazen son mermiyi sizin atmanız gerekir arkadaşlar. Bazen. Yani canımı götürürüm.
Oo, hareketi kes.
<laughs> Yine o kili bırakmam.
Böyle bir hareket yok ama.
Ama bak kardeş payı, ilkinde bir şey yapmadım kankacığım.
Helal be. Vallahi böyle klas klas.
Helal olsun. Yapıştır gelsin. Yeni drop'u da şöyle sağa bir yere atıyordu ha. Orada da action yakalayabiliriz.
Sağ mıydı?
Aynen, sanki bu tarafta bir yerdeydi ya.
Allah Allah.
Önümüzdeydi.
Bana da sanki sol gibi geliyordu ama.
O zaman sola oynayalım kanka. Yapıştır. Aha.
Dumanını görürdük gerçi de hiçbir şekilde göremiyoruz. Aa solda.
Araba araba araba.
Nerede kanka?
Arkamızda tam. Evlerin oraya gitti. Drop mu araba mı arada kaldık şu an <laughs> arkadaşlar ama.
Vallahi ya.
Kankacığım bir sür bakayım ya.
Ben arabayı göremedim ama sen tarif et.
Araba var ya, sesine bak bak eve eve atmışlar kendilerini.
Şu değil mi? Şu değil mi? Solda gördüm. Gördüm kankam.
Evet şöyle bakıyorum. Adam eve kafa atmış ya. Hadi oğlum bir camdan göster. Kesin o camdan bakarsın sen, dayanamazsın. Evet.
Sen bir şuna K N T at ya, bak orada.
Aa, kıyafetini gördüm.
Aa o duvarmış benim baktığım ya. Sen orada mı gördün?
Yok yok hiç. Aynen aynen evde ama adam. Siyah bir kıyafeti var.
Ha tamam.
O ne lan?
Allah mermi geliyor.
Bak hele bak. Şş, şu camdan şu an. Silahın ucu gözüküyor. <laughs>
Seni gidi seni. O bize mi sıktı ki?
Bilmiyorum ki. Aa, biri arabaya binecek.
Aşağıda aşağıda arabaya gidiyor.
Git oğlum. Kanka çak bir tane. Oğlum var ya sen de işini biliyorsun.
Ah be.
Beni bekliyor ya arkadaşlar.
<laughs> Ya.
Kask içi gördü, beni bekliyor. Aha arkadaşı da gelecek.
Nerede arkadaşı görebildin mi?
Camdan bakıyor, camdan.
Helal.
Kaskını aldım.
Gidelim. Gel hadi gel. Epeydir adam rushlamıyorduk kanka. İnşallah duvara bomba atmaz.
Yapıştır.
Adam duvara bomba atarsa bu videoyu her türlü yayınlayacağım arkadaşlar. Yani iki yüz I Q beş yüz I Q olur.
Yapma kanka, bizi bitiririz.
Rushlıyorum kankacığım.
Evet. Raşla kanka.
Başka türlü Ahmet'ten. Aşağı atladı, aşağı atladı.
Aşağı atladı.
Aynen.
Burada.
Ama böyle bir şey yok ki ya.
Hadi canım benim hadi.
Helal. Kankacığım o zaman şöyle seni bir alalım. Red zone var. Yazık olmasın oyuna.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Şurada bir yerde eski drop vardı sanki.
Yer
Değil mi kanka?
e, ileride ama aynen sol yaparsan red zone'dan çıkarsak iyi olur.
<laughs> Bu videonun sonu ne olacak çok merak ediyorum arkadaşlar.
Hiç ölesim yok.
Yalnız bayağı kişi yaşıyor ha. Güzel. Daha maşallah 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 maşallah.
Maşallah maşallah akıyor.
O ne öyle? Drop'un yanına şey koymuşlar. Çok ayıp.
Süslü.
Kanka ben full üçüm bu arada. A U K var. Full üç set var. Yapıştır.
Yapıştır kanka.
Kankam hop. Yapıştır yapıştır.
Oo!
Kankacım çok az canı.
Lan! Benim de öyle.
Geliyor üstüne. Helal be.
Ay.
<laughs> Ahmet neler yapıyorsun Ahmet?
<laughs> Kanka neler yaşadık biz ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Kankacım.
Bir tane mermi yersem geçmiş olsun. Morty gençler.
Evet, arabaya atlayıp ortaya gidelim bence. Gel şu evlere direkt direkt. Yandan filan şimdi mermi yeriz.
Ver gazı.
Hiç gerek yok.
<laughs>
Ahmetciğim kaç kilo oldu kardeşim? Ayıptır sorması.
Kanka on dört.
on dört. Ee, ben ekranı Ahmet'in ekranına çevireceğim ama şu an altyapı olarak müsait değiliz arkadaşlar.
<laughs> Ama kankam şimdi arabayı sen, sen kullanıyordun, ne yapalım yani.
<laughs> Helal. İyi kurtardın. Yani bir şey söyleyeyim mi? Harbi iyi kurtardın kankacığım.
Eyvallah kankam. Vallahi adam beni bayağı bir dövdü ama benim şarjör bitince devamı gelmedi.
Vallahi helal.
Allah'tan onun da bitti.
Helal helal. O zaman hız kesmeyelim ya, bakalım bu iş nereye gidecek. Daha ne kadar çalacaksın? İnsan biraz şey olur yani.
Ver, ver gazı bakalım.
Evet. Neyse.
Deneyelim.
Daha bakayım ne kadar.
<laughs>
Arkadaşlar bir senedir çaldığım killerin hepsini. Gerçi çalmadı da yetişemedim. Bugün sen çok hızlısın kanka. Yani harbi çok çalmadın. Ben yetişemedim sana.
Kanka hasa, hasardan bakarız. Aha drop var sağda.
Bak. Nerede?
Sağda.
Oo aşağıda. İster misin o evde pusu yiyelim? Ha.
Tam pusu yere bak. Oraya gitme kanka. <laughs> Oraya gitme, bizi öldürtürürsün.
Bir gidin bakayım. Biri sprey atıyor mu? Atın lan. Atmıyorlar. Bence bunlar pro pusucu kanka. Kastı zaten.
Olabilir kankam. Hiç ihtiyacımız yok.
Bak şu kasma olayını da hiç sevmiyorum.
Allah! Sağda araba.
Nerede? Hadi bakayım.
Ama buraya atmış gitmişler. Rozhok Tepesi'nde de bir buggy gördüm az önce.
School'da bir ekip olup yapabilirler. Biz şöyle ortalarda bir dolaşalım ya arkadaşlar.
Aynen.
Oğlum bak hiç ayak sesi de vermiyorsunuz. Şu kask armoru çekmem lazım. Kusura bakma kanka.
Çek kanka çek.
Ölürsek helal edersin artık. Evet çektim.
Ya senin canın sağ olsun. Allah çok kötü kasıyor.
Adamsın. Yapıştır. Bu kasma olayı var ya bir türlü düzelmedi arkadaşlar. Yani oyundaki şey oldu ya.
Vallahi ya.
Şimdi kasınca diyoruz ki yan taraftan hemen bir araba çıkacak. Adam çıkacak. Rakip için de aynı şey. Böyle bir heyecanla aldı biraz ama inşallah en yakın zamanda düzeltirler kankam ya.
Evet. Vallahi kankam inşallah inanıyorum ya.
Çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar.
İnanıyorum.
Daha iyi yerlere gelir inşallah. Hadi bakalım.
Ya nereye gitsek kanka?
Vallahi kanka böyle boyuna.
Bir araba geçiyordu, bir göremedim ya.
Ben de göremedim hiç.
Bakayım bana. Aa, adam adam.
Adam adam adam. Bize mi bakıyor? Gel oğlum gel. Adamsın. Bu sefer ben bekledim. <laughs> Bu sefer ben bekledim arkadaşlar.
Ya bekliyor ya, vurmuyor ya.
Nasılmış kanka, güzel oluyor mu?
Ya
Ha? Şş, bir tık at ondan sonra devamı gelsin.
<laughs>
Taktiği çözdüm ya. Benim taktiğim de beni vuruyor ya arkadaşlar.
Bak ya. Ya bekledim bekledim atmadı dedim şimdi headshot atacak. Dur atayım. Ece- acele ettim ondan sonra.
Ya işte ya dedin ondan sonra bir değil mi? Hızlı bir atayım. Vay be. Bizim taktiğimiz de bizi vuruyor ya.
<laughs> Helal be.
Helal olsun kankam.
Ama her türlü headshot attın, helal olsun.
Eyvallah. Şimdi şöyle bir bakalım. Kaldı on dört. on beş kişiye saldırmıştın, çoktur senin Ahmetciğim. Alan da bayağı bir daraldı.
E var var çok.
Nerede bu kadar adam ya?
Vallahi bilmiyorum da alan ölüyorlar ya. Gidin gelin bize ölün kardeşim ya.
Şöyle bir devriyemizi atalım ya. Ne de olsa. Benzin var mı kankam?
İyi, yani sence var mıdır?
Bence yoktur da bu araba buradaydı.
Şu evet.
Niye buraya çekmişler? Hemen hızlı bu arabayı çalalım kanka.
Beyefendilerin arabasını alalım gidelim.
Hemen çalalım. Selamünaleyküm.
Bizim için park etmişlerdir belki.
Aynen. Bunda da benzin yok. Evet.
<laughs>
Bence buradan bir uzayalım. Tepeyi tutalım artık.
Bence <laughs> bence de biz bir gidelim.
Final kısmında. Alan.
Biz bir gidelim.
Uh. Çok iyi yerdeyiz. Bir anda öldüler, on kişi kaldı.
Allah Allah.
Kanka hop. Bak işaretliyorum.
Nerede? Yapıştır kanka. Allah için.
Attın mı body shot'ı? <laughs> Attım body shot'ı.
Ay yok.
<laughs> Attın değil mi?
Ya öyle bir şey.
Attın. Ulan ben de ıskaladım, bir an çalacak sandım ya.
Ya ya böyle bir şey yok ya.
Ee, yapıştır kankaymış. Beni bekliyor. Bak hareketlere bak.
Yalnız bak uçak uçak bizim üstümüzden geçiyor. Bak konuyu değiştireyim.
Aynen. Evet.
<laughs>
Drop da geliyor kankacığım.
Aynen drop geliyor. A V M gelebilir. O zaman tek atarsın direkt.
Yani gelsin artık. Aynen.
Beklemeden yapıştırırsın yani.
Aynen.
Ama şimdi kanka bende sekiz x yok yani.
Aynen.
Orası da bilmiyorum yani.
Yani kankacığım zaten sen çok zor şartlar altında oynuyorsun ya. Cidden bak.
<laughs>
Baksana Kar doksan sekize dört x takmış ya. Skopsuz vurursun oğlum sen bugün ya. Bugün nesin sen ya? Böyle bir enerji patlaması mı var ya?
Ya kanka dört değil altı. Şimdi şey olmasın.
İyi.
altıyı buldum ben demin.
İyi iyi hadi sen işini bilirsin. Oo, drop'u bu arada Skull'a doğru atmış. Bak Skull'da birileri varsa.
Aynen.
Aha.
Allah sağdan mermi.
Bize mi atıyor?
Yo.
Aha gördüm.
Nerede gördün ya?
Kanka şurada işaretledim, öldü kanka.
Hani Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa pardon. Bu sefer öldürdüm de işaretledim.
Bak bak.
Evet.
Ya işte biz böyleyiz arkadaşlar.
<laughs>
Önce vurur sonra sorgularız.
Helal olsun be.
<laughs>
Aha.
Gene mi?
Tırtıkçılar ne oluyor ya?
Bak.
Oğlum Dubai'den benzinimiz bitti var ya. Göremiyorum şu an.
Ses mi geliyor? Aha tamam, ben bana da gelmeye başladı.
Ses geliyor kanka. Önümüzde bir yerdeler.
Gördüm.
Yapıştır gördüysen ben göremedim. Şu an görür gibi oldum. Evet iki kişiler. Biri baygın.
Ya hayır ya.
Aynı adama odaklanmak kaç puan arkadaşlar ya? Doldu.
Hayır. Ben tam vuracağım. Eğiliyor kalkıyor ya. Onu bekliyordum kardeşim.
<laughs> Kanka bir de aynı adama odaklanmışız ya.
Böyle bir şey yok ya.
Bak o da çok güzel oldu.
Yani neyse, sağ, sağlık olsun, sağlık. Bulacağım. Bulacağım.
Son altı bu arada. Bunlar birine sıkıyordu yalnız ha. Gazlı bir biri koşabilir kanka.
Evet. Sağ tarafa doğru sıkıyordu bu.
Evet evet. O.
Gaza doğru.
Biz de şöyle bakalım arkadaşlar, yeni alanı resmen sukula atıyor ya. Resmen sukula atıyor ya.
Hayda. Böyle olmaz. Drop'u da oraya attı.
Drop'ta birim var. Yok, bir dikkat dağıtayım dedim ama piyasada da adam yok. Boost'u fullleyelim kankacığım.
<laughs> Drop görünmüyor ki.
Aynen.
Aynen. Bu full <laughs> Yapıştır kanka, arkandayım.
Dumanı gözüküyormuş. Ee, kankacığım sen önden al. Neyse tamam. Hadi ben yine gidiyorum. Geçen yine önden gidiyorum arkadaşlar. Ondan sonra bir baygın iki ölü. Bu filmi daha önce izlediniz biliyorsunuz yani.
Vay vay vay.
Kankam son altı bu arkamdaki hala şey yapmadı yani, bilmiyorum, oradan bir ses geliyordu ama.
Bu senin şey ne lan? Kar doksan sekiz kaplaması nereden geldi?
Kanka yeni herhalde Royal Pass. Sen kullanmıyor musun?
Aa, yok kanka ya. Bende ejderhalı bir şeyler var ya.
Ha, bakayım.
Bu Godzilla Mozilla. Buyur bak.
Hareketleri kes. Aha.
Allah. Aha.
Kaldı beş.
Kanka soldalar, gördüm gördüm gördüm.
Tepe mi?
Kamyonetin orada. Bak işte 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 işte.
Yapıştır kanka.
İki kişi kanka.
Gördüm. Ulan öyle de oynamazsın be.
Ay senin. Sola kaçtı ya birden. Ya bunlar var ya, tahmin ediyor vuracağımız ha.
Dur Ahmet ona body shot atmıştır. Avuk spreyine geçeyim arkadaşlar.
Hadi vur ya vur. Mermi ziyan olmasın.
Bak bak bak. Şş, kaç kilim var gıdı gıdı.
<laughs> on dört kanka.
dört x'e geçelim.
on dörtte takılı kaldım ben.
Eşitlemeye çalışıyor. Laf sokmayayım diye, intikam almayayım diye eşitlemeye çalışıyor. Sen var ya sen. Bizi bitirdin ya.
Arkadaşlar en son bir C S'de yeneyim dedim.
Abi niye oyunun sonuna botlar mı geliyor?
Adam intikam alacağım diye sıfıra karşı yeniyordu neredeyse beni yani.
Evet.
Ne yapayım başka?
Bu arada kankacığım oyunun sonuna arkadaşlar ne oluyor ya? Oyunun sonuna böyle değişik değişik.
Değişmiş kanka ya, değişmiş. Biz adam bırakmadık. Botlar demek hayatta kaldı bizim sayemizde.
Vallahi ilginç ya. Varsa bir ekip. Aha.
Aha!
Evet evet. Toki'de bir yerden atıyor.
Nereden?
Ulan yanlışlıkla ateş ettim. Adam da bize denedi sanki. Aa gördüm şunun çatısında kanka bak. Bak oğlum. İşaret atamadım da ikinci Toki kanka bak.
Hangisi kanka? Gördüm, gördüm.
Çatıda. O da bence göstermez. Biz bir school'un çatısına çıkalım. Ne de olsa o alanın ortası burası. Her türlü. üç kişi kalmış.
Tamam kanka. Headshot yedi benden, geliyorum arkandan.
Helalsin kankacığım. Adam Toki'nin çatısından headshot atıyorsun ya. Bir nefes alsın ya. Biz de bir school'a atalım kendimize.
Atarım.
Atarım kanka. Elimin ayarı yok.
Korkuttun da. Evet şöyle etrafa da bakıyorum. Hadi birinin yerini bulduk. O bir kişi galiba. İkinciyi görmedim. Tamam her türlü bize oynayacağım.
O, o dua etsin kaskı uçmuş.
Yani senin elinde A V M yok değil mi kanka? Bu hakikaten ha, A V M bulamadık. Neyse bir dahakine artık kısmet. Şöyle bir bakalım.
Hayırlısı be.
Arkadan markadan. Var mı gelen?
İyi de ben burada iki kişi görmüştüm kanka bu.
Yok.
Sen birini tarafını aldın ya.
Oğlum kime bakıyorsun ya?
Öyle hal be. Bak beni oyaladı ya.
Aa. Bir kaldı.
Nerede kanka?
Evet. Son adam son adam vurdu.
Sen tepedekini bitirdin değil mi?
Ben kanka şeydekini aldım aynen. Gel gidelim ya.
Benim headshot atın. Tamam.
Gel ya, moralim bozdu arkadaşlar, gelin.
Aynen.
Son adama gidiyorum. Vurursam on dört on dört olur. Vuramazsam yapacak bir şey yok. Yazık olur. <laughs> Son kili de çaldırmış olurum.
Ya sen vurursun. Sen, sen de on üç mü var kanka şu an?
Aynen.
Lan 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 lan.
Ahmet yapıştır. Adam ikimizi de vuruyordu la. Ben var ya bot sandım.
<laughs> Oğlum bu ben de
Yemin ederim üstüne gidiyordum. Vallahi bot sandım. İkimizi birden taradı. Yani on beş on üç güzel maçtı kankacığım.
benim benim can var ya bir tık kaldı kanka. Helal olsun be.
Benim de bir tık kaldı. Direkt buy diye ben adamı cidden arkadaşlar oyunun sonunda siz de fark etmişsinizdir. Yeni güncellemeyle birlikte bazen botlar sona kalıyor. Yani enteresan bir maç oldu kanka. Şov yaptın ya kankam.
Böyle bir şey yok.
Harbi şov yaptın.
Nedir ya?
Var ya eline sağlık.
Yok be kankam. Vallahi efsane oldu ama.
Arkadaşlar herkes helal olsun Ahmet yazsın ya. Vallahi hak ettin. Şu hasarlara bir bakalım mı Ahmetciğim?
Eyvallah.
Hani çok hasar masar diyordun.
Basalım kankam aynen.
Bakalım arkadaşlar. Hemen birlikte bakalım.
Bakalım.
Evet, hasarlara bakıyoruz. Neyse. Şeyleri herhalde saymıyorlar ya arkadaşlar. Burayı koymasak mı şimdi? Kim kesecek bu videoyu?
<laughs>
<laughs> Ben mi keseceğim kanka? Burayı nasıl keseyim şimdi? Arkadaşlar ortaya çıktı ya. Vallahi.
Kesmem.
Helal olsun kanka.
<laughs>
bin sekiz yüz hasar. Yalnız şöyle bir şey var. Ben attığımı vurmuşum ya. Arkadaşlar tek atmışım ya.
Aynen doğru. Attığını vurmuşsun kanka. Doğru.
Eline sağlık. Ee, çok güzel bir maç oldu. Sağ üst kartta da arkadaşlar Ahmet'in kanalı var. Seri bir şekilde videolarımız devam edecek. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haydi <laughs> eyvallah.